Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bizim bahçemizdeki çeşmemizin borusu patladı. Böyle su sesiyle şok olduk. Hemen vanayı kapattık. Ama bol miktarda su gül ağacıma ve kiraz ağacına gelmiş. İnşallah gül donmaz. Burada da tam gül var, böyle zorlanıyoruz. Gülün dikeni bir taraftan, bir de yeri çok kötü. Bakın çeşme ile duvar arasında bu boru, çeşmenin borusu ve çok zor olacak bunu değiştirmemiz ve tesisatçılar da kapandı bu saatte, tesisatçı da bulamayacağız. Elimizdeki malzemelerle biz kendimiz bunu değiştirmeye çalışacağız. Yani şu anda değiştirmek için ne tesisatçı ne de tesisat malzemesi bulacak durumda değiliz. Eşim bunu sökmeye çalışıyor. Şöyle kendi anahtarlarıyla. Bizim evde gerçekten her türlü alet var. Çünkü eşim maşallah bu tadilat tamirat işlerinden çok iyi anlıyor. Her şeyi yapabiliyor. 40 bin kere maşallah diyorum, nazar olmasın. O yüzden de elimizdeki malzemelerle şimdi yapacağız. Bakın çeşmenin borusu çok paslanmış. Aradaki yeri görüyor musunuz? El girmiyor oraya da. Çok dar, 10 santim kadar bir boşluk var. Ve havada karanlık, aynı zamanda çok soğuk. Bir de suyla ıslandığı için çeşmenin başında da duramıyoruz. Kayıyor, ayaklarımız kayıyor. Buzlu çünkü yerler. Şimdi eşim uzun da bir boruymuş. O uzunlukta bir şey yapmaya çalışacak. Elinde o kadar malzeme yok ama böyle ekleyerek bir şeyler yapacak. En azından bu gece bizim işimizi görsün. Daha sonra olmaz ise malzeme alarak yeniden yapabiliriz. Bakın ne kadar ıslanmış buralar, görüyorsunuz. Aslında bu şu duvarın olduğu kısımda şu ek olan taş yazın düşmüştü burası. Ben bunu yapalım demiştim eşime. Sonra ihmal ettik, unuttuk. Şunun gibi bakın şöyle kapalıydı. Çünkü o tarafta kapalı olduğunda ısı daha iyi korunmuş oluyor ve boru donmuyordu aslında. Epeydir patlamıyordu. Çok önce, yıllar önce biz buraya taşındığımızda bir kez daha patlamıştı. Bakın yerler görüyor musunuz? Buz içinde, çıtır çıtır buz. Su da aktığı için su da donmuş burada. Şu an yine hava -5'te. Eşim şöyle o boruyu sökmeye çalışıyor. Gerçekten şu an elinde alet de çok az. Bu iki alet ile işte biraz da borular var. Onlarla yapmaya çalışacağız.
Sizler de bahçede çeşmeniz varsa ya da su tesisatınız varsa onları mutlaka donmayacak şekilde borulara yalıtım malzemesiyle boruları kaplayın. Şimdi biz bu patladıktan sonra yalıtım malzemesiyle de nasıl kapladığımızı size göstereceğim. Ben aslında eşime demiştim bu boruları saralım diye. O da pek işe yaramadığını söylemişti yalıtım malzemesinin. Ama şimdi bana diyor ki keşke seni dinleseydim, sarsaydık. Çünkü ben her sene sarıyordum. Bu sene o sarmayalım dediği için ben de bırakmıştım ve boru böyle patladı. Şimdi eşim bulmuş olduğu parçaları böyle ekleyerek oraya uygun uzunlukta bir malzeme yapacak. Bu teflon bant ile güzelce sarıyor. Bakın oldukça da uzun bir boruymuş ve çok paslı. Eldiven takın. Eşim eldiven kullanıyor ama şu an teflon bant saramam diye çıkardı eldivenini. Hava çok soğuk. Soğukta elinizi çarptığınız anda bile elinizi kesip yaralanabilirsiniz. O yüzden mutlaka eldiven kullanın. Eşime de eldiven takması için ısrar ediyorum. Bakın bir tarafta da gül var. Gülün dikenleri de böyle hani başımıza batıyor, içine giremiyoruz. Gülüme o kadar çok su gelmiş ki. Bakar mısınız, donmuş. Ben bir de onu korumaya almamıştım. Büyük donmuyor diye. Bu küçük gülü korumaya almıştım. İyi ki almışım. Bunu da almam lazım. Donarsa çok üzülürüm. En sevdiğim gülüm bu. Yedi veren cinsi gül. Çok güzel. Evet, eşim şimdi malzemeyi yapmaya çalıştı. Aynı uzunlukta ekleyerek elindeki malzemeleri bir şey yaptı. Şimdi yerine takmaya çalışıyoruz. Görüyor musunuz? Bakın el girmiyor. Yani o kadar dar bir alan. Çok zor olacak. Bizi de epey zorlayacak. Eğer vaktinde boruları sararak, yalıtım malzemesiyle sararak donmaya karşı önlem alsaydık bu sorunu yaşamayacaktık. Ben her sene sarıyordum ama bu sene ben de gerçekten ihmal ettim. Yani eşim faydası olmuyor deyince sarmadım. Hiçbir şey bulamıyorsanız naylon poşeti rulo yaparak boruların etrafına sarın ve bir iple bağlayın. Bez ya da kumaş olmaz. Çünkü kumaş ıslandığında donarak daha çok soğuk almasına neden olur. Ama naylon poşet öyle değil. Naylon poşet çok güzel ısıtır ve ıslansa da donmayacağı için, yani suyu geçirmeyeceği için boruya kadar çok güzel korur. Bakın şöyle eşim bir taraftan sabitleyerek bir taraftan da yapmaya çalışıyor. Lambasını da arkaya düşürdü. Şimdi lamba da düştü. Yani böyle aksilikler de üst üste geliyor. İşte hepsi vaktinde önlem almaya geliyor yine. Vaktinde önlem alsaydık bu kadar uğraşmayacaktık. Bu soğukta uğraşmayacaktık. İşte gül, ağaç ıslanmayacaktı. Boş yere ıslanmış oldular. Şöyle bir taraftan da ışık tutmaya çalışıyorum eşime. Gerçekten çok uğraştırdı bizi. Bakın bir türlü yerine oturmuyor boru. Yüksek geliyor. Birisi yüksek geliyor. Eşim şimdi onu ayarlamaya çalışıyor. Sanırım çeşmede oturma olmuş yaptıktan sonra ve gönyesi bozulmuş. Yani bir taraf yüksekte kalıyor. Şimdi eşim onu düzeltmeye çalışıyor boruyu. Bu elindeki aletle boruyu, arkadaki boruyu sabit tutarak sıkmaya çalışıyor şu anda. Ben de böyle çevirmeye çalışıyorum ona yardımcı olmak için ama mümkün değil yani, hiç gücüm yetmiyor. Çok zor gerçekten. Dışarıdaki bütün borularınızı mutlaka sarın. Dediğim gibi yalıtım malzemeniz yoksa bile naylon poşetlerle sarın. Ben öyle yapıyordum. Yalıtım malzemesi olmadığı zaman naylon poşetlerle sarıyordum. Şimdi bunu tamir ettikten sonra çeşmenin uç kısmını sararak size göstereceğim. Bütün boruyu naylon poşette sararsanız kesinlikle donmaz. Naylon çok güzel ısıtıyor. Evet, şöyle bakın. Evet, çok şükür yaptık. Vanayı açtık. Evet, çalışıyor. Arkadan da su sızdırmıyor. Ben sizinle konuşurken eşim halletti. Şimdi şöyle bakın, birkaç parça naylon var. Onunla güzelce saracağız. Yarın da inşallah yalıtım boruları alarak onlardan koyacağız. Çünkü bizim burada gerçekten hani çok soğuk oluyor. Eksi 18'i görmüştük geçen yıl. O yüzden ben biliyorum donacağını, dayanamaz yani eksi 18'e bu boruların dayanması imkansız. Bizim burası 2-3 derece daha soğuk oluyor. Şu şekilde naylon poşeti güzelce sarın. Biraz eşim yine özensiz sarmak için çabalıyor. Üşüdü, çok üşüdük. Çok soğuk. Şöyle bakın. Tekrar böyle borunun etrafından sararak ağız kısmını da sarın. Vanayı da kapatacağız biz.
Bu şekilde borunun her yerini, açıkta kalan her yerini sarabilirsiniz. Arkayı bu şekilde saramayacağız. Çünkü arkaya giremeyecek, elimiz giremez. O yüzden arkaya yalıtım borusu alarak onu geçirmeye çalışacağız. Bahçede çalışırken de yaralanmamaya dikkat edin. Çünkü bahçedeki toz topraklı olan her şeyin üzerinde tetanoz mikrobu olur. Tetanoz mikrobu da çok tehlikeli. O yüzden lütfen bahçede yaralanmamaya çalışın. Toprakta tetanoz mikrobu var. Paslı şeylerde olduğunu herkes bilir ama toprakta tetanoz mikrobu olduğunu çoğu insan bilmez. Evet, şimdi eşim ertesi gün böyle güzelce bir yalıtım borusu aldı. Bakın ne kadar zor. Şöyle bir demirle de onu düzeltmeye çalışıyor. Sağ olsun bir de paslı demir bulmuş. Paslı demirleri ben toprağa gömüyorum aslında. Bitkilerime demir vitamini olsun diye. Evet, şöyle bakın. Eşim güzelce o boruyu oraya yerleştirdi. Sonra da üzerine de şöyle bir parça daha koyuyor. Bu yalıtım boruları çok işe yarıyor gerçekten. Tesisat malzemeleri satan yerlerde, hırdavatçılarda bulabilirsiniz. Ben hep bunlardan koyuyordum ama eşim bunların faydası olmayacağını söylediği için bu sene koymamıştım. Çeşmenin üzerindeki poşetin üzerine de tekrar koyuyoruz. Şöyle bir parça keserek oraya da saracağız. Bu arada eşim maket bıçağıyla elini kesmiş. Bana da göstermedi. Ben son anda gördüm. Çok üzüldüm. Çünkü ben bahçedeki yaralanmalardan çok korkuyorum. Toz, toprak ve paslı şeyler, hadi paslı malzemeden ziyade toprakta bile tetanoz mikrobu var ve hemen elini eve gidip yıkamak için acele ediyorum. Böyle yaralandığınız zaman elinizi hemen bol sabunlu su ile yıkayın. Oksijenli su kullanın. Oksijenli suda tetanoz mikrobu çoğunlukla ölür. Çünkü oksijenli ortamda tetanoz mikrobu yaşayamaz. Ve batikonla temizleyin. Şöyle diğer çeşmeyi de donmaması için onu da sarıyoruz. Borularını ve baş kısmını güzelce sarıyoruz. Bu arada eşimin eli de çok kanamış. Çok üzüldüm gerçekten. Bir an önce elini sabunlamasını istiyorum. Ve oksijenli suyla, batikonla da temizlemek istiyorum. Lütfen sizler de dikkat edin. Zaten hava çok soğuk. Elinizi soğukta bir yere çarptığınız an bile yaralanmalar oluşabilir. Siz de henüz borularınızı bizim gibi dona karşı korumadıysanız, önlem almadıysanız donmadan önce bu basit önlemleri alın. Bakın şuradaki boruyu da iyice sardık. İnşallah sizin borularınız donmasın. Hoşça kalın.